Aramızda yollar var, aramızda yıllar var. Aramızda yaşanmışlıklar, yaşanmamışlıklar var. Aramızda hayat var, bizim nasıl bir hayatımız var ki? Her şeyler, herkesler var da bir sen, bir ben, yani biz yokuz sevdiğim, biz yokuz.
Aldım haberini. Yaşıyormuşsun. Geziyor, dolaşıyor, eğleniyormuşsun. Düşünüyorum, ben olmayınca ne değişti? Paran mı çoğaldı? Aşkın mı kıymetlendi? Ömrün mü uzadı? Seni bilmiyorum da bana olan oldu. Para mı? Umurumda bile değil. Aşk mı? Öyle bir düşüncem bile yok artık. Ömür mü? Yaşadığımı mı düşünüyorsun?
Haberimi almışsın, arkadaşlarım söyledi. Yaşıyor, dolaşıyor, eğleniyor bensiz demişsin. Ha, bir de sen olmayınca ne değiştiğini sormuşsun. Dur bak, ben sana birazcık anlatayım. Sen gittin, bir sigara yaktın. Sonra bir tane daha, bir tane daha. Ve baktım ki küller fazlalaşıyor, paketler çoğalıyor. Ama sen gelmiyorsun sevdiğim, gelmiyorsun. Ben üzüldüğümle ve kendimi zehirlediğimle kalıyorum. Mesela sensiz geçen zaman dilimini şöyle sıraladım ben. Sensiz geçen saat, gün, ay ve yıl. Her şeyi sensiz, sürekli kavga etme sebebimiz olan arkadaşlarımla yaşadım ben. Hani dolaşıyor, geziyor demişsin ya, seninle gittiğimiz o kafelere, parklara, alışveriş merkezlerine ağlayarak arkadaşlarımla gidiyorum. Belki kokunu getirir rüzgar diye sürekli dışarıda kalıyorum. Ama nafile değil rüzgar, fırtına kopsa bile gelmiyor lanet olasıca kokun. Ha, bir de hastalığım ilerledi, ilaçlarım çoğaldı, belki de ölümüm yakınlaştı. O kadar kişi teselli etmeye çalışsa da hiçbir ateş eritmiyor gönlüme bıraktığın o buzu. Hiçbir ateş eritmiyor gönlüme bıraktığın o buzu.
Her neyse, yine de beddua etmem sana. Allah ne mutluluğun varsa versin.
Zaten olmayacak duaydık. Herkes hep bir ağızdan amin dese cenaze namazına rastlardık.
Şimdi hayata rehin kalmış bir yerim.
Hoşça kal sevgilim, Nazilli'nin gözlerinden öperim.